Geldiğinize göre size bir sır vereceğim. Yılanlar hala Şahmeran'ın yaşadığını düşünüyorlar. Temennimiz böyle kalması. Bir gün öğrenirlerse insanlara hükmedecekler. Unutma ki kıyamete yakın Dabbetül Arz yılanlara bunu bildirecektir. Size günümüze kadar gelmiş gerçek bir efsaneden bahsedeceğim. Vücudunun yarısı insan, yarısı yılan kadın. Şahmeran. Çukurova yakınlarında fakir bir ailenin çocuğu olan Cemşap yaşamaktaydı. Günün birinde Cemşap, arkadaşlarıyla birlikte ormanda bir kuyuya rastladılar. Kuyuya vardıklarında içinde bal peteklerinin olduğunu gördüler. Balı toplamaya başladılar. Fakat arkadaşları Cemşap'a bal vermemek için onu kuyuya attılar. Cemşap'ın Lokman Hekim'e dönüşüm hikayesi burada başlıyor. Cemşap'ın yanına büyük bir akrep geldi. Cemşap öyle bir korktu ki akrep ona zarar vermedi. Akrep sonradan bir delikten içeri girdi. Cemşap akrebin girdiği deliğe baktı ve gördükleri karşısında büyük bir şoka uğradı. O deliği elleriyle kazmaya başladı. Karşısına yılanlarla dolu bir bahçe çıktı. Ve orada yılanların şahı Şahmeran hemen karşısında duruyordu. Cemşap onun karşısında görünce vücudunda pullar çıkmaya başladı. Ama bunun farkında değildi. Şahmeran ona benden korkmana gerek yok ve buraya nasıl geldin dedi. Cemşap başından geçenleri anlattı ve uzun yıllar Şahmeran'la arkadaş kaldılar. Cemşap uzun yıllar sonra Şahmeran'ın yanından gitmek istiyordu. Şahmeran burada gördüklerini kimseye anlatma ve asla hamama gitme dedi. Cemşap söz verdikten sonra evine geri döndü. Bu sır sadece onda saklıydı. Kimseye anlatmamıştı. Tarsus'ta yaşayan bir kral vardı ve amansız bir hastalığa yakalanmıştı. Fakat çaresi yoktu. Lakin veziri büyücüydü. Vezir öyle bir cevap verdi ki kral korkuya kapılmıştı. Şahmeran'ın etini krala yedirecekti. Kral düşündü. Şahmeran'ı nasıl bulacaksın? Vezir, Şahmeran'ı kim gördüyse vücudunda pullar oluşur dedi. Ve aramaya başladılar. Bütün halkı hamama topladılar. Cemşap da oradaydı ve bayağı korkuyordu.
Cemşap yakalandı. Vücudunun her yerinde pullar vardı ve kral tarafından kuyu bulundu. Lakin Şahmeran Cemşap'ı öyle sevmişti ki bu yüzden kendini feda etmeye karar verdi. Şahmeran Cemşap'ı yanına çağırarak kulağına fısıldadı. Ben ölünce vücudumun üç parçaya bölünmesini sağla. Bir tanesi şifadır, bir tanesi zehirdir ve bir tanesi tıptır dedi. Birincisini kral, ikincisini vezir, üçüncüsünü de sen içeceksin dedi. Artık Şahmeran parçalara ayrıldı ve kazanlara atıldı. İlaçlar da hazırlanmıştı. Kral doğru suyu içince iyileşti, vezir zehirlendi, Cemşap ise eşsiz bir tıp bilimine kavuştu. Tıp evliyası Lokman Hekim oldu ve asla Şahmeran'ı unutmadı ve bu sebepten hiçbir şeyin kendi kendine olmadığını anlıyoruz. Allah Celle Celaluhu'nun mucizeleri asla bitmez. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aşure'nin varoluş hikayesinin Hazreti Nuh tufanı ile başladığını muhtemelen hepimiz biliyoruz. Hazreti Nuh, Hazreti İdris peygamberden sonra gönderilmiştir. Aşure'nin hikayesi işte burada başlamaktadır. Hazreti Nuh bin seneden fazla Allah'ın emirlerini yaymıştır. Lakin kavim inanmamıştır. Sonunda kavmini Allah'a şikayet eder. Ey yeryüzünün göklerin hakimi! Ben artık başa çıkamıyorum. Bana yardım et der. Allahu Teala Hazreti Nuh'a büyük bir gemi yapmasını emreder. Ve Cebrail'i kendisine yardımcı olarak gönderir. Hazreti Nuh çok büyük bir gemi yapmaya başlar. Ve kendisine inananları o gemiye bindirir. Her cinsten hayvanları da yanına alır. Yüce Allah sonunda büyük tufanı kopartır. Gökten yağan yağmurlar yeryüzünü kaplar. Bu sırada büyük gemi harekete geçer. Ve sadece gemiye binen müminler kurtulmuştur. Gemi aylarca suda kalır, artık yiyecekleri tükenmeye başlamıştır. Geriye kalan yiyecekleri bir kazanda toparlarlar ve bir çorba pişirmeye başlarlar. İşte o zamanda yapılmış çorbaya aşure adı verilmiştir. Ayrıca dinimiz açısından çok önemlidir. Bu olay bugün yani Muharrem ayının onuncu günü gerçekleşmiştir. Allah bugün de on peygambere değişik ihsanda bulunmuştur.
Hazreti Musa denizi yararak Firavun'u sulara gömmüştür. Hazreti Yunus balığın karnından kurtulmuştur. Hazreti Adem tövbe etmiştir, kabul olmuştur. Hazreti Yusuf kuyudan çıkarılmıştır. Hazreti İsa bugün dünyaya gelmiştir. Hazreti Davud tövbe etmiştir, kabul olmuştur. Hazreti İsmail doğmuştur. Hazreti Eyüp hastalığından şifaya kavuşmuştur.
Filistin yakınlarında bulunan kıyametin habercisi Taberiya Gölü. Bu göl ismi Taberiya şehrinden alıyor. Sadece İslam değil, diğer dinlerde de bu göl kıyamet habercisi olarak biliniyor. Göl hakkında gelecekte yaşanacak olaylar oldukça şaşırtıcı. Örneğin Yecüc Mecüc, Deccal, İsa Peygamber ve Hazreti Mehdi, Peygamber Efendimizin hadislerinden de anlaşıldığına göre Deccal bu gölde yaşamaktadır ve Taberiya Gölü'nün kurumasını beklemektedir. İlginç olan şudur ki bu göldeki su seviyesinin her geçen gün azaldığı. Kur'an'da ismi geçen Yecüc Mecüc toplulukları da zamanı geldiğinde bulundukları yerden çıkacaklar ve Taberiya Gölü'ne varıp tüm suyunu içecekler. İsa Peygamber'in suyun üzerinde yürüme mucizesi de burada gerçekleşmiştir. Taberiya Gölü'nde yapılan çalışmalarda bin dokuz yüz on sekiz yılında gölde batan bir Osmanlı gemisinin hazinesini bulma çalışmaları, dalgıçlar İngilizler tarafından gölde batırılmış olduğuna inandıkları büyük hazineyi bulmaya çalışmışlar. Yakın zamanda da bir araştırmaya göre bir keşif gerçekleşmiştir. Suların altında yetmiş metre uzunluğunda ve on metre yüksekliğinde devasa bir taş yapı keşfedildi. Bu taş birikintisi yaklaşık altmış bir ton civarında olduğu söyleniliyor. Bu taş yapılar birleştiğinde tek bir dev eser çıkarabilir ve binlerce yıl öncesinde Hazreti Süleyman döneminde insanlar gölün tabanında bir şeyler saklamak için bu kayaları kullanmış olabilirler. Hazreti Mehdi Aleyhisselam da ahit sandığını Taberiya Gölü'nün dibinden çıkaracağı rivayet edilmektedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Odunculukla hayatını kazanan bir zat vardı. Allah'a karşı kulluk vazifesini yapar, kimsenin ekşisine tatlısına karışmazdı. Bu kişinin yakınında başka bir köy daha vardı. Onlar da kutsal dedikleri ağaca taparlardı, ondan medet beklerlerdi. Oduncu bir gün şunların ağacını kesip pazarda satayım. Hem ekmek parası kazanırım hem de bir kavmi isyandan kurtarırım dedi. Dağa doğru giderken karşısına acayip pis bir adam çıkıverdi. Ona sordu, nereye gidiyorsun? Oduncu, halkın Allah'a isyan ettikleri ağacı kesmeye gidiyorum dedi. Şöyle söyledi, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben şeytanım dedi. Asla o ağacı kesmene izin vermiyorum dedi. Oduncu şeytana çok kızdı. Öldürmek için yere yatırdı. Hançeri şeytanın boğazına dayadı. Şeytan şöyle seslendi. Ey zahid, sen beni öldüremezsin. O ağacı kesme, seninle anlaşalım. Ben sana her gün bir altın vereyim. Sen de bu sevdadan vazgeç. Adam şeytanı bırakmıştı. Şeytan adama sabahları yastığının altına bak dedi. Adam evine mutlu dönmüştü. Sabahleyin yastığın altına baktı ve altını gördü. Çok memnun olmuştu. İkinci gün oldu. Fakat altın yoktu. Adam kızıp ağacı kesmeye gitti. Yolda şeytanı gördü ve daha çok kızdı. Fakat bu defa şeytan adamı yere yatırdı. Şeytan şöyle dedi. Hayret ettin değil mi? Önceki gün Allah rızası için gidiyordun. Seni bütün şeytanlar bir araya gelse yenemezdik. Lakin şimdi Allah rızası için değil de sana altını vermediğim için gidiyorsun. İşte o yüzden mağlup oldum ve ağacı kesmene asla müsaade etmeyeceğim dedi.
Hoş geldiniz. Çanakkale Assos Antik Kenti'nde gizemli bir lahit bulunmuştur. Orada yaşayan halk yapılan kazılarda lahit mezarlığının çürümüş et koktuğunu söylemektedir. Ama nasıl? Bu mezarların eşi benzeri olmayan bir özelliği vardır. Bu mezarların adı et yiyen mezar olarak tarihe geçmiştir.
Türkiye'nin Çanakkale ili Assos Antik Kenti'nde dünyaca ünlü lahitler yer almaktadır. Yöreye özgü taşlardan oyularak yapılan bu lahitlerin son derece ilginç bir özelliği vardır. Lahitler içine konan cesetleri kısa bir sürede yok etmesi sebebiyle et yiyen taşlar olarak bilinmektedir. Normalde bir lahidin içine konulan ceset elli ila iki yüz yıl arasında çürürken Assos'ta kırk gün içerisinde tamamen yok olmaktadır. Etleri kırk gün gibi kısa bir sürede yok eden lahitlerle ilgili uzun süredir araştırmalar yapılmaktadır. Konuyla ilgili birçok tahminler yapılmaktadır. Bölgede bulunan volkanik taştan yapılan lahitlerin yapısal özelliği sebebiyle çürümeyi hızlandırdığı düşünülmektedir. Bazı uzmanlara göre ise alüminyumun buna sebep olduğu görüşündedir. Fakat kazılar esnasında lahitlerin içinde bulunan beyaz maddeler olayı çok daha farklı noktalara götürdü. Şap olduğu anlaşılan bu maddenin eti çok hızlı bir şekilde çürüttüğünü, Assos halkının da lahitlerin içine bu maddeden koydukları düşünülmektedir. Hatta ünü birçok ülkeye yayılan Assos'taki lahitler, o dönemde Lübnan, Yunanistan ve Roma gibi birçok ülkeye ihraç edilmektedir. Bu mezarların genellikle iki metre uzunluğunda ve seksen ile doksan santimetre genişliğinde yaklaşık üç ton ağırlığında olduğu bulunmuştur.